Nefis Aş Elleri kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarif olan su böreği tarifini sunacağım. Su böreğini en kolay şekliyle anlatmaya çalışacağım. Videomu sonuna kadar izleyerek püf noktalarını kaçırmamış olursunuz derim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Hepinize iyi seyirler. Öncelikle karıştırma kabıma altı tane yumurtamı alıyorum. Su böreğine yumurta çok giriyor. Yumurta, tuz ve undan oluşuyor hamurumuz. İçerisine bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu atıyorum. Yanıma üç buçuk su bardağı un aldım. Öncelikle yumurtayla tuzu çırpalım. Unumu yavaş yavaş katıyorum. Evet, tezgaha biraz un aldım. Hamurum ele yapışkan bir hamurdu ama unu görünce toplandı. Evet, ortadan ikiye bölüyorum hamurumu. Ve her toptan tam altı tane beze elde edeceğim. Evet. Bezelerimi yuvarlak yapıp un serptiğim tabağıma alıyorum. Şöyle üzerine bir buzdolabı poşetiyle kapatıyorum. on dakika bezelerimizi dinlendiriyoruz. Bezelerimi açmak için bir su bardağı un ve bir su bardağı nişastayı tabağıma alıyorum. Böreğin iç malzemesi olarak kıymalı bir iç hazırlıyorum. Bunun için iki üç kaşık zeytinyağını tavama alıyorum. Böreğin iç malzemesi olarak peynir ve maydanoz da kullanabilirsiniz arzuya göre. Su böreğine soğan yakışmayacağı için kıymaya soğan katmıyorum. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da karabiber ve kimyonu alıyorum. Üzerine biraz doğranmış maydanoz alıyorum. Şöyle beş litrelik bir tencerem var geniş. E, yufkalarımı haşlayacağım. Suyumu da ocağımın üzerine hazırlıyorum.
Evet, iki yemek kaşığı tuz atıyorum. Tuzu bol olacak. Yufkaların yapışmaması için. Ve biraz da sıvı yağ damlatıyorum. Ağzını kapatıyorum. Altında kısıyorum. Bezelerimi açana kadar yavaş yavaş suyum da kaynayacak burada. Evet, böreğimin aralarına sürmek için bir miktar tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağ ya da zeytinyağını tavaya alıyoruz. Ve tepsimin dibini güzelce yağlıyorum. Böreğimizin alt ve üst tabakasını e, haşlamıyoruz. Çiğden sereceğiz tepsimizi. on tane yufkayı üst üste koydum. E, bir tane de en üstüne ayırdım. O haşlanmayacak. Yufkalarımı dört parçaya kesiyorum. Bu şekilde haşlayacağım. Yarısını kenara alıyorum.
Evet, diğer yarısını haşlayıp haşlayıp tepsime sereceğim. Böreğimin alt tabakası olacak. Şöyle tezgahıma alıyorum. Biraz havalandırıyorum. Her katını yağlamıyorum. İki katta bir yağlıyorum. Çok fazla yağlı olmasın diye. Tuzunu yeniliyorum. Evet, yufkaların en üstüne de haşlamadığım çiğ yufkamı koyuyorum. Evet, en son haşlamadığım çiğ yufkayı da üzerine döküyorum ve tavanın dibinde kalan yağı süzerek dibindeki beyazı almadan yağlıyorum en üst tarafını böreğimin. Kareleri ayırıyorum.
Alt üstü güzelce kızarana kadar iki yüz derecede fırında pişiriyorum. Evet, böreğimi fırından aldım. Şöyle üzerine kağıt havluyla kapatıyorum. Yumuşamasını bekleyeceğim. Bir süre dinlendiriyoruz böreğimizi. Üzerine de şöyle bir mutfak örtüsü örtüyorum. Kolay su böreğimin servisi hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalınız.